Merhaba, bugün sizlerle 20 dakikada Amerikan salata eşliğinde çıtır tavuk yapacağız. 500 gram tamek garnitür, 100 gram tamek mayonez, 50 gram küp doğranmış kornişon turşu, 30 gram süzme yoğurt, 3 dal dereotu, 2 adet tavuk göğsü, 2 adet yumurta beyazı, 100 gram un, 50 gram toz parmesan peynir, tuz, karabiber ve zeytinyağı. Amerikan salatası için bir karıştırma kabında tamek garnitürümüzle mayonez, kornişon turşu, süzme yoğurt, tuz ve karabiberi karıştırıyoruz. Servis için kaselere alıyoruz ve dereotuyla renklendiriyoruz. Tavukları ince uzun şeritler halinde kesiyoruz. Başka bir kapta un ve toz parmesan peyniri karıştırıyoruz. Tavukları önce una, sonra yumurta beyazına bulayıp kızartma tavasına alıyoruz. Kızaran tavuklarımızı salata ile birlikte servis ediyoruz. Afiyet olsun.